Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Değerli gezginler, ülkemizi gezerken gittiğimiz bölgelerde doğa harikası yerleri, tarihi kentleri ve farklı atmosferleri doyasıya yaşıyor, oralarda çok şey öğreniyoruz. Gezilerimiz esnasında bazen bölgelerde bölgenin tarihinin, kültürünün ve yöresel ürünlerinin tanıtıldığı şenliklere ve festivallere de denk geliyoruz. Bugünkü paylaşımımız İzmir ilinin gözde ilçelerinden birisi olan Urla'da yapılan ENGİNAR FESTİVALİ. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok şey öğrendik, çok keyif aldık. Umarız sizler de keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Urla Belediyesi tarafından bu yıl Nisan ayının son haftasında düzenlenen ve 3 gün süren 11. Uluslararası Urla Enginar Festivali çok yoğun bir ilgi görerek pazar günü tamamlandı. Bu festivalde 3 gün boyunca Ege'nin bitkisel çeşitliliği ve yöresel lezzetleri öne çıkarılarak festivale gelen ziyaretçilere böylece Ege'nin doğal kaynaklarını daha yakından tanıtma şansı elde edildi gezginler. Katılımın çok yoğun olduğu festivalde enginarlar standlarda ziyaretçilerle buluşurken enginarlarla ilgili farkındalıkları anlatmak için hem sahnede hem de ayrı bir alanda kurulan standlarda ise birçok görevli yer aldı. Kısacası Enginar Festivali paneller, söyleşiler, mutfak atölyeleri ve konserler gibi birçok etkinlikle devam ederken bir yandan da Cumhuriyet Meydanı ana sahnede ve Urla Kent Tarihi Arşivinde gerçekleştirilen söyleşilerde ise konuşmacılar dinleyicilere Urla enginarı, Ege otları, sürdürülebilirlik ve yerel ürün kullanımı ile Ege mutfağı konularından bahsettiler.
Romanı olan Enginar Kalpler, ele aldığı konu itibarıyla bir genç kızın dünyaya bakışını bir enginar kalbi ve yaprakları üzerinden şekillenişini çok güzel yansıtır. Büyümek bu kadar zorlu bir iş midir? Enginar bize bu kadar boylar yaptığında biliyor muyuz onun arkasındaki o zorlu süreci?
O kalbinin etrafını yapraklar sararken çektiği çileyi. Şimdi biz o enginar kalbini bugün bu güzel el açkısı Anadolu kadınlarına da ithafta bulunarak, çünkü el açkısı makarna hamurunda şefimiz sanıyorum ısırgan yapraklarını da kullandı. Hatta ısırgan yapraklarını nasıl yeşiliyle, kendi canlı rengiyle ve hiç kırılmadan nasıl koruduk şefim?
Isırgan yapraklarını, hatta nane gibi taze baharatların yapraklarını kızartarak glaze dediğimiz şekilde cam hale getirebiliyoruz. Bu sürede hem kıtırlığını koruyorlar hem de parlaklığını koruyorlar. Şimdi yaptığımız yemeğimizin, tabağımızın en sonunda bu ısırganları da kullanacağız. Hem güzel bir görsel yaratacak hem de tat bütünlüğü yaratacak enginarlar.
Biz de bu festivalde oluşturulan standlardan elde edindiğimiz bilgileri sizler için kısaca şöyle özetledik. Enginarın sağlığa faydaları. Enginarın sindirim sistemini desteklediği ve sindirim sağlığını iyileştirdiği gözlemlenmiştir. Kolesterol düzeylerini de dengelediği ve kalp sağlığını desteklediği bilinmektedir. Ürün karaciğeri temizlemeye yardımcıdır. Antioksidanlar açısından zengin olduğu için serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarını önlemektedir. Enginarın iyi bir lif kaynağı olduğu ve sindirim sistemini düzenlediği gözlemlenmiştir. Bağışıklık sistemini güçlendirdiği ve enfeksiyonlara karşı koruduğu bilinmektedir. Değerli gezginler, bölgede üretilen enginarlara gelince bunlar sakız enginarı, Bayrampaşa enginarı ve hibrit enginarı olarak bilinmektedir. Sakız enginarı, İzmir ili sınırları içinde yarımada olarak adlandırılan Urla, Çeşme ve Karaburun ilçelerinde yaygın olarak yetişen ve çok erkenci bir çeşit olan bu enginar hem yemeği hem de salatası yapılarak bölgede en çok tercih edilen ve tüketilen ürün olarak bilinmektedir. Bayrampaşa enginarı, Marmara ve Ege bölgesinde yetiştirilen bu ürün özelliği bakımından sakız enginarına göre oldukça farklı olup iri top şeklinde sıkı ve ağırdır. Ürün Mayıs ve Haziran aylarında olgunlaşır. Taze tüketiminin yanında konservelik olarak da uygundur. Genellikle çanak şeklinde tüketilmektedir. Hibrit enginarı, farklı enginar türlerinin çaprazlanmasıyla elde edilen ve genetik olarak geliştirilmiş bir bitki çeşididir.
Yüksek verim ve hastalıklara dayanıklılık ve iklim adaptasyonu gibi avantajlar sunan hibrit enginarı tarımsal üretimde de önemli bir rol oynamaktadır. Evet değerli gezginler, çok renkli sahnelere sahip olan bu festivale yoğun bir ilgi göstererek gelen ziyaretçiler, bizler gibi alanda kurulan standlarda bölgede yetiştirilen enginarları, otları ve o otlardan yapılan ürünleri tanıma ve satın alma şansı elde ederlerken aynı zamanda da o ürünlerden yapılan lezzetleri yiyerek hem karınlarını doyurdular hem de yorgunluklarını giderdiler. Urla'da festivale gelen ziyaretçiler Urla dışında Alaçatı, Çeşme, Seferihisar, Bademler Köyü, Karaburun, Sığacık gibi tatil beldelerinde gezme ve görme şansı elde ettiler gezginler. Bugün 11. Uluslararası Urla Enginar Festivali'nin paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla ve beğenilerinizle kanalımızı destekleyin. Farklı paylaşımlarla tanışmak istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.